Ben Mehmet Şafak, Şanlıurfa Lokantacılar, Köfteciler ve Tatlıcılar Esnaf Odası Başkanı. Biz Elazığ'a gidip e, dilekçe halinde Elazığ Türk Şekerleri Genel Müdürlüğü'ne müracaat edip esnafımızın gecikmeli olarak şekerin verildiğini söyledik. Bize altmış ton kota verilmiştir diye biz yetiştiremiyoruz. on ikinci ayın sekizinden dokuzundan size verebileceğimizi söyledik. Civar illerdeki fabrikalardan görüştük. Aynen bizim esnafımıza duyurulur. Bizim genel çalışmamız esnafımızın mağduriyetini gidermesi. Biz bu konuda e, geçen aydan çalıştığımız zaman e, biz gereken takipleri yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun, biraz fiyatlar yerinde dur- durmaya başladı. İnşallah durur ve enflasyon düşür. Es- esnafımız enflasyona yenik düşmez. Odamızın e, şu anda çalışılması gereken zaten biz zaten biz e, Zabıta Daire Başkanlığı'yla tarımdan e, gereken mülki amirleriyle görüşmeler yapıyoruz. Bizim tek şeyimiz Göl Caddesi'ndeki lokantalarımızdan e, bu konuda bize şikayet gelen bazı esnaflar var. Bizim odaya kayıtlı falan olmayan da var, olan da var. Biz diyoruz ki Urfa için her gelen yerli de olsa yabancı da olsa misafirdir. Bir turist bin turist demektir. Urfa'nın imajına zade, imajını zedeleyecek hiçbir şey yapmayalım. Arkadaşlarıma böyle söylüyorum. Bizim esnafımızın ara sıkıntısı, eleman sıkıntısı olduğundan dolayı yine teyit ediyorum. Buna bir an önce çözüm bulunması lazım. Çünkü asgari ücreti yükseltmek de insanlar işsiz. Yani insanların iş imkanı artmıyor. Asgari ücreti e, önce yükseltmeden önce ara eleman yetiştirmemiz lazım. Şimdi bizim bu konuda muhakkak hükümetimizin çalışması lazım. Bizim daha ahilik sanatından ağaç yaşken eğilir kültüründen gelen bir geleneğimiz var. Bizde büyüğe küçüğe saygımız vardır. Biz, benim yaşım elli, benden on yaş büyük olan ustamın elini halen gördüğümde gider öperim. Saygıdan dolayıdır. Sevgiden dolayıdır. Bizim bu konuda çalışmamız sürüyor.
Bu küresel ısınmanın verdiği e, sıkıntı da var esnafımızda. Çünkü şu anda çok durgunluk var. Millet had safhasında. Sağ olsun hükümetimiz esnafımıza beş yüz bin, beş yüz bin lira beş yıllık destek veriyor. Ama esnafımız çok müracaat eden oluyor ama bunun geri ödemesi de önemli. Esnafın sıkıntıları giderilmesi lazım. Bir de bunun dönüşü lazım. Esnafımızın bu konuda belediyelere çok işliyor. Her esnafımızın arasında beş yüz metre olması, bundan sonra beş yüz metre bin metre arasında karar alınması lazım. Efendime söyleyeyim, e, etik olmayan şeylerin yapılmaması. Bizim mesela atıyorum, e, bizim eski sanayide adam yan tarafında üç tane lokanta var. Bu yüz metre ilerisinde köfteci var. Ortasında adam yumurta satıyor. Tamam, o ekmeğini kazanmak için orada açıyor ama gitsin pazar yerinde açsın. Onların yeri var. Benim faal çalışan, vergi ödeyen, e, işçi çalıştıran, sigorta ödeyen esnafımın yanında korsan işletme istemiyoruz biz. Bu konuda biz yetkililerden buradan, yetkililere buradan sesimizi duyuyoruz. E, herkes gerekenin yapmasını, yapılmasını arzu ederiz yani. Aşağı Çarşı'nın esnaflığını ben de yaptım. Aşağı Çarşı tarihi bir han bölgesidir. Aşağı tarihin dokusuna esnafımız karışamıyor. Çünkü onun e, Anıtlar Kurulu'ndan izin alınması lazım. Bu konuda e, bizim esnafımız herhangi bir böyle kafa gelişi güzel bir yani temizlik yapamıyor. Biz ona muktediriz. Yalnız e, esnafımızın genellikle bütün malzemelerin hijyen olması, kapalı olması. Şimdi bizim orası Aşağı Çarşı turizm bölgesi olduğu için gelip geçici müşteri var. Müşteri mesela atıyorum bu dükkanı görüyor, A dükkanını görüyor, B dükkanı şey kapalı alanda kalıyor. Şimdi orada ne yapıyor? Kapıdaki simsar yani garsonlar onları kendi dükkanlarına çekmek istiyor. Aslında bunu daha güzel, daha bir anlayışla, ışıklandırmalı ve tanıtımla daha çağa uygun bir şekilde halledilebilir yani. Bu eski gelenek ve göreneklerden kalan bir durumdur. Bunu da biz e, Zabıta Daire Başkanımıza da söyledik. Herkesin masasında fiyat listesi, günün menüsü lokantasının üstüne yapıştırılması, yan tarafında veya günün menüsü fiyatından beraber hem İngilizce hem Türkçe. Bu bizim hem işleyişimizi kolaylaştırır, hem müşteri diyemez ki efendim bana şey yaptılar, e, pahalı verdiler.
Müşteri fiyatını görüp içeri girir. Masa, tabelada görmezse masasının üzerinde görür. Masa tahtasında görür. Ve hiçbir şekilde hak ve hukuk, yani hak geçmez birbirine. E ben e, bunu söyledim. Sağ olsun bazı daire başkanlarımız onayladı. Şu anda ne tür bir e, uygulama yapılıyorsa daha ben gezip görmemişim. Biz gereken örneklerini Ankara'dan kendilerine gösterdik. Şimdi bizdeki sıkıntı şöyle. Şimdi bizim ana cadde üzerindekiler hedeftir zaten. Ana caddenin üzerinde olmayan esnafımız, e, onun da denetlenmesi lazım. Yani hijyen, ben esnafa ceza kesilmesine karşıyım. Çünkü uyarı verilir. Halk sağlığıyla kim olursa olsun, babam da olsa, o halk sağlığıyla oynayan insanlar benim gözümde esnaf değildir. Bundan dolayı ben Tarım İl Müdürlüğü'ne, daire başkanlarımıza, o insanlar görevini yapıyor ama e, dikkatini çek, e, yani görünmeyen yerlere gitsin. Giden zaten görünen yerler göz önünde. Halk hemen tepkisini koyuyor yani. Benim şöyle, ben atıyorum kebap, bugün patlıcanlı kebabın porsiyonu seksen beş lira. Şimdi temiz et kullanırlarsa ancak kurtarır. Ama adam tutuyor patlıcanın şişine otuz lira veriyor, yirmi beş lira veriyor. O insan et kullanmıyor yani. Taşlı kullanıyor, yalan söylüyor. Milleti kandırmanın bir anlamı yok yani. Benim pastaneci esnafım keza yine öyle. Çünkü her şeyin bir maliyeti var. Mal, ben buradan vatandaşıma sesleniyorum. Ucuz olan her malın altında bir şeyler aranması lazım. Çünkü belki kullandığı malzeme gıda endeksine uygundur ama halk sağlığı genetiği değişmiş hiçbir gıda halk sağlığına uygun değildir. Ha bundan Urfa biberi söz konusu mesela. Urfa, Urfa biberi genetiğinle oynandı. Bu sene biber yoktu. Hem yağış yoktu hem biber yoktu. Çünkü genetiğinle oynanan her hücre bir sonraki devirde ölmeye mecburdur. Bu hastalıkların çoğalması, global dünyada bununla ilgili hem ilaç üretilmesi hem insan sağlığına oynanması e, gereken e, çalışmalar yapılıyor ve bunu da özellikle Müslüman ülkelerin üzerinde deniyorlar. Biz bu konuda uyanık olmamız lazım. Esnafımızın uyanık olması lazım. Ben her zaman için diyorum, bir esnafın kendisi yemeyeceği hiçbir yemeği, hiçbir tatlıyı satmaması lazım. Bu bir insanlık görevidir.
Ben yani bu konuda hem faalde hem görselde bütün arkadaşlarımı uyarıyorum. Arkadaşlarımın çoğu şey oluyor, mesela uyan var. Uymayan da mesela atıyorum adamın işi kırık. Yan tarafında korsan çalışanlar var. Ya diyor başkanım sen bize ne yapıyorsun? Ya benim sana ben sen elime silah alıp senin önünde gidip adam vuramam. Ama benim yasal hakkım neyse devlet yetkililerinden isterim onu. Esnafın güçlü olması lazım. Esnaf güçlü olunca devlet güçlü olur.